Selam kızlar. Beaulis'in yeni koleksiyonundaki stick allıkları deniyoruz. Ambalajları şu şekilde. Çok güzel bir ambalajı var. Böyle vişne çürüğü renginde bir tonu var. Çok güzel bir renk. Çok güzel bir renk gerçekten. Ürünün dağılımına, sürümüne bayıldım. Gerçekten çok kolay dağılıyor. Hem parmakla hem fırçayla dağılımını çok beğendim. Ayrıca dudakta duruşuna da bayıldım. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir rengi var gerçekten. Birinci rengimizin adı 254 numaralı rengimiz. İkinci rengimize geçiyoruz. İkinci rengimizin adı 651 numaralı rengimiz. Şöyle göstereyim. Ürünlerin rengini çok beğendim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Başta da söylediğim gibi çok kolay dağıldı. Sürümü çok kolay. Elle de çok güzel uygulanıyor. Fırçayla da güzel uygulanıyor. Tonları seviyorsanız kesinlikle gidip bakabilirsiniz. Ben çok beğendim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, kaydetmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı sakın unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.